Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çok güzel haberlerim var öncelikle. Tabii ben daha temizlik yapmadım. Buralar battı ama dedim en azından bir sulukları toplamışken sizlere de e, güzel haberlerimi yavaştan vereyim. Ne gibi güzel haberler? Hemen bahsedelim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere salmaya bütün rainbowlarımızı topladık. Şöyle kuluçkadakiler haricinde şöyle göstereyim. Bütün rainbowlarımız şu anda salmada. Hatta bir tane arada çek bile var. Şöyle göstereyim. Çekler nerede? Bak bir tanesi şu karşıda. Yemliğin orada. Bir tanesi de nerelerde? Şu aşağıda. Burada. Onun haricinde çek yok. Paso Rainbow burası. Neden böyle bir şey yaptık arkadaşlar? Çünkü rainbowlarımızın e, biraz olsun burada böyle bir rahat etmesi <laughs> gerekiyordu. E, yani yavaştan bunları kürlerini geçeceğim. E, ve sayın, sayıları da fazla olduğu için ufak bir kafeste bekletmek e, doğru olmaz. Zaten geçirmek vardı aklımda ama ne zaman geçireceğim belli değildi. Onu da işte daha yeni yaptık. E, bakalım. Kuşlarım şu an gayet iyi. En azından burada kendi eşlerini de bulabiliyorlar. Farklı eşler de tutabilirler. E, kızışmaları da daha rahat olur. Yani benim açımdan burası on numara beş yıldız oldu diyebilirim. Hatta şöyle söyleyeyim. E, şu andan itibaren eş, yani hangisine hangisine atacağımın belli olmadığı kuşlar bile e, eş tutmaya ufaktan buralarda başladılar. Kendi oğlum var bir tane, e, şuradaki yeşil dişiyle yavrusunun yavrusu arasında bu yeşil dişi bu erkekle eş oldu. O oğlum boşta kaldı. O da gitmiş mesela şu anda e, bu dişimize kur yapıyor. Örnek veriyorum. Bu dişi değil de tabii ki erkek. Örnek veriyorum. Mesela buna kur yapıyor ya da şu dişiye kur yapıyor diyelim. E, zaten bazılarının e, eşlerini değiştirme kararı vermiştim. Yaklaşık iki, iki veya üç takımımın eşlerini değiştirmeye karar verdim. Hatta ve hatta şöyle söyleyeyim. Bir takımın erkeğini de burada vereceğim. Bu ayrı bir kuş. Yani şu arkadaki erkek ayrı arkadaşlar. Bunu ayrıyeten vereceğim. Almak isteyen olursa. Ee, benim amacım tamamıyla şu. Onu da belirteyim. Arkadaşlar sağlıklı ve kendi soylarımı üretmek. Yani bunu veriyorum. Bu sağlıksız demek olmuyor bu arada. Yanlış anlaşılmasın da. Ee, kendi soylarımı üretmek. Yani ben kendi soyumu üreteceksem altından gelen yavrunun beni tatmin etmesi lazım. O nedenle şu an için e, altından gelen yavrularda beni tatmin eden hangi takım varsa onları bırakıyorum. Bu sezonda, Allah nasip ederse önümüzdeki sezondan bahsediyorum. Geçirirsek e, sağlıklı bir şekilde kendi damızlıklarımızı da yetiştirerekten yavaştan. Ondan sonraki sezona tamamıyla T K F bilezik, yani T K F'ye dönmüş olacağız. Tamamıyla T K F bilezik ve e, kendi soylarımızla ilerlemiş olacağız. Dışarıdan mesela kan gelmemiş olacak. Gelmişse de çok az gelmiş olacak vesaire vesaire. Şimdi onun haricinde buralara da bir geleceğim.
Ee, şimdi kuşları burada topladık ama e, kafeslerimiz boş kaldı. Neler yapacağız? Hemen onlardan sizlere bir bahsedeyim. Arkadaşlar kafeslerimizin yavaştan mesela bunların yuvalıklarını topluyoruz ya. Yuvalıkları öncelikle benim koyacak bir yer bulmam lazım. Çünkü üretimhane fazlasıyla kalabalık. Ee, daha hani yuvalıkları falan çıkartmayı düşünmüyorum. Ee, çıkartırsam da şöyle bir şey olacak. Doğrudan kafeslerin yerlerine kancalar var. Kancaları tutturacağım. Kafesleri de demonte şekilde bir kenara koyacağım. Yani başka türlü yapmayı düşünmüyorum şu an için. Ee, şimdilik böyle duracak. Tavaları ayrı, akıllı yemlikleri ayrı, işte diğer malzemeleri ayrı şekilde e, ufaktan toplamaya başlayacağım. Hani astım böyle kaldı. Gerçekten hiç ilgilenmedim bile bunların işte toparlanmasıyla. Çünkü Ramazan ayının son dönemine, yani son günlerine geldik. Koşturmaca hakim. Haliyle böyle olunca da arkadaşlar e, bir nefes alacak zamanımız olmuyor. Şimdi yuvalıklarımıza gelecek olursak burası zaten gidecek tayfaydı. Arkadaşlar burada son iki tane yavrum kaldı. E, e, almak isteyene yani güzel damızlıklar diyebilirim. Şu kafasının kel olduğuna bakmayın. Yani kel olunca insanlar böyle bir şey yapıyor. Sanki e, hastaymış, ne, ya da ne bileyim böyle bir sakatmış muamelesi yapıyor hayvana. Alakası yok. Annenin azizi. Yani e, anne kuş bunu istemedi, kafasını yoldu. Bununla beraber burada farklı kuşlarımız da var. Yani ne gibi göstereyim hemen. Bakın şurada bir tane daha kuşumuz var böyle. Kafası yoluk ama çıkıyor, bulutlu soyu. Ee, dediğim gibi hani bu tarz kuşları da şey yapmayın. Bakın şu an hepsinden çok daha atik diyebilirim. Şu an oraya tırmanıyor. Bu da mesela benim kendime ayıracağım bir kuş. Neden kendime ayıracağım? Ee, şu an için damızlık dişim la-, dişi lazım. Bu da dişi bir kuş. Ee, şu an için bu dişiyi mesela temiz kanat olarak, violet olarak kendime ayırmayı düşünüyorum. Ama isteyen çıkarsa veririm. Problem yok. Ee, kendime ayıracağım zaten kesin çizgi dediğim kuşlar var. Onlar haricinde geri kalan kuşlardan her türlü ee, şeyi gösteriyorum. Yani olabildiğince, elimden geldiğince e, hani kırmamaya çalışıyorum. E, burada bir tane kuş var arkadaşlar. Bu kuş, bakayım benim kendime ayıracağım kuş muydu? Yok, bu değil. Bakayım tekrar. Bu mu? Bu da olabilir. Aynen bu. Bunu ben kendime ayıracağım. Şimdi diyeceksiniz ki neden böyle bir şey yapıyorsun? Şu an belli değil belki. Kamerada renkler çok kötü çıkıyor. Çok açık çıkıyor. Yani bu çok açık çıkmış hali. Kuşun aslında koyu rengini siz bir de düşünün. Kanatları mesela çok koyu çıkartıyor. Gövdeyi açık çıkartıyor ama halbuki öyle bir şey yok. Gövde de gayet koyu. Kanatlar da e, oldukça yerinde renkleri diyebilirim. Bunu kendime ayırmayı düşünüyorum. Onun haricinde bakın şurada erkekler var. Bakın bir tane bu. Yani daha evet bir tane de bu. Yani oldukça iri ve canlı renkler diyebilirim. Özellikle o son gösterdiğim erkek dediğim yavru bayağı canlı. Bir tane burada cazgır var, onun da kafası yoluk. Şimdi arkadaşlar şöyle e, bazılarını vereceğim, bazıları bende kalacak. Mesela şu yukarıda iki tane benim kesin çizgi dediğim kuş var. Mesela onları vermeyeceğim. Bunlar bizim sağ, üç tane var hatta burada. Bak bir tanesi bu. Hepsi de dişi. Bir saniye. Rengi bir görün. Geçişleri bir görün. Bakın şöyle gölgede göstereyim.
Görüyor musunuz? Yani bu bana lazım. Şimdi bu olmazsa benim ee, kuş üretimimde bir şeyler eksik kalacak gibi gözüküyor. Mesela hani bu tarz renkleri arıyorum. Çıkıyor. Çıktıktan sonra biri istiyor. Kıramıyorum, veriyorum. Bu sefer ben dışarıdan aramaya kalkıyorum. Hani o yüzden sıkıntı oluyor. Kanatları şu an mesela çok siyah gibi gelebilir ama geçişler muazzam. Rengi muazzam. Mesela ışığa geçiyorum, daha farklı çıkıyor. Görüyor musunuz? Yani bu tamamıyla ışıkla ve kamerayla alakalı bir şey. Hani canlı görseniz eminim anlarsınız ama <laughs> maalesef ben de misafir kabul etmiyorum. Ee, burada arkadaşlar mesela bir tane kuş var. Kanatlar böyle hani biraz daha leylak ayarında. Anne leylak çünkü. Şöyle göstereyim. Vücut violet. Şöyle babasının oradan gösteriyorum. Şuralardan mor mor fışkırmaya başlamış. Yani gerçekten on numara beş yıldız renge sahip diyebilirim. Ee, burada da bir tane yavrum var. Bu da violet geliyor ve koyu renklerde. Şu alttaki yuvalıktaki renklere benzer geliyor. Bir tane ufağım var. Ee, bir tane de bu var. Ee, bu biraz daha açık pastel tonlarında. Mesela bu diğerlerine göre çok daha uygun fiyatlı. Hani örnek vere-, verecek olursam. Ben böyle belirliyorum fiyatlarımı. Bu yuvanın da toz bitmiyor ya valla. Ee, onun haricinde rainbow'lardan devam edecek olursak. Bunlar çok düş-, döküyor diye buraya koydum ama bunu da döküyorlar. Şimdi burada bir annemiz var. Bunlar benim merter kuşları. Yavrularımız çıkmaya devam ediyor. Ee, yuvalıkları şu an için ellemiyorum. Anne biraz, hatta yavruyu da çok fazla elleme taraftarı değilim ama anne biraz şey, çok uysal bir anne aslında ama hani birkaç hareketi beni ürküttü diyebilirim yavrulara karşı. Şöyle. O yüzden dedim birazcık bekleyelim, tam yavrular çıksın hepsi. Sonrasında zaten kaydırmalarla yavruları büyüteceğiz. Son takımlar kaldı. Bunlar da kuluçkayı bitirsinler. Ee, gönder yani göndereceklerim var, tutacaklarım var. Bunlar göndereceklerim. Mesela bunların kuluçkası var arkadaşlar. Biliyorsunuz kuluçka devam ediyorlar. Ee, yakında yumurtaları çıkmaya başlar. Şu an dizmeye devam ediyorlar. Mesela bunlar of, çok kötü <laughs> düştü. Ee, bunlar mesela yumurtladı, devam gelmedi. Bir taneyi yere bıraktı. Yani mesela bu dişi acayip derecede rahatsız oluyor. Ben bunun hani mesela üzerine, üstesinden gelmem için bu dişiyi benim almam gerekiyor. Ayrıyeten hiç rahatsız etmeden ufacık bir kafeste bakmam gerekiyor. Ufacık dediğim de normal standart bir kafeste. Bunlara göre ufak bir kafes. Bakmam gerekiyor. Yuvalığı ona göre olması gerekiyor. İnadı kırılacak. Hiç rahatsız olmayacak. Ondan sonra e, tamamen inadı kırıldıktan sonra diyeceğiz ki tamam, hani bu dişi artık yumurtlamaya devam edebilir diye kararını veririz. Ama gel gelelim ki bu dişi şu an için benim açımdan toy bir dişi. Ee, geçirdiği bendeki ikinci kuluçkası. Babası ne kadar tecrübeli, yanındaki babası bu arada, ne kadar tecrübeli olursa olsun arkadaşlar, e, dişi şu an için ben, bana göre toy. Burada bizim e, beyazlarımız var, çeklerimiz var. Bulutun soylarını ve beyazları burada topladım. Şimdi lutinoları falan da burada toplayacağım. Bana e, bir tane erkek D F iri lazım. Şu nerede o? Şu dişi için. Bir tane, şey, iki tane albino kırmızı göz erkek lazım. Ee, bir tane arkadaşlar lutino takım, bir tane lutino D F takım gerekiyor. Şu anki e, şartlara göre. Rainbow'a hiç gerek yok çünkü takımlarım yetiyor. Salmamı da gördünüz zaten. Bir dolu rainbow'umuz var.
E, bu salmanın şu anda neden bu kadar gerekli olduğunu umarım <laughs> anlayabilmişsinizdir. Çünkü bana soranlar vardı, bu kadar böyle bir salmaya gerek var mıydı falan diye. İşte görüyorsunuz, bence gerek vardı ki daha burası da dolacak. E, buraya bir, e, iki, üç, üç dört takım daha gelir rahat. Yani çünkü benim iki üç tak-, e, takımlık yerim boş kalıyor. Geri kalan bütün kafeslerim dolu. Ee, onun haricinde geri, yani diğer yerleri gösterdik. Bir tek buraya göstermedik. Burada arkadaşlar kızımın üç tane yavrusu var. Şu an devamı da geliyor. Bir tanesi kırmızı göz. Yani o kadar muazzam renkler veriyorlar ki. İlerleyen günlerde inşallah anlayacaksınız bunu. Ben nereden anlıyorum? Ee, hem soylarını biliyorum hem de yavruların e, bir tanesi kırmızı göz, diğer iki tanesi gizli ino diyebilirim. Bakın bordo gözleri görüyor musunuz? Normal siyah değil. Bunlar da genelde e, tahminimdeki mutas-, mutasyonları vereceklerdir gibime geliyor. Zaten renkler müthiş ötesi diyebilirim. Ben de rahat bir, bir buçuk sezon, iki sezon kadar çalışabilecek kuşlar diyebilirim. Çünkü daha gençler, e, rahat, yani bir, bir buçuk yaşına kadar, iki yaşına kadar bende çalışır bu kuşlar. Allah nasip ederse. Buraya gelelim. Burada da arkadaşlar bir dolu yavrumuz var. Bunların inşallah, e, bir şeyini yapacağız. Boylandırmasını yapacağız. Çünkü annemiz bakın sırtlarını yoluyor ama genel ana tüylerini yolmuyor. Sadece, e, pamuksu tüylerini yoluyor. Onun haricinde yavrulara dokunmuyor. E, bu bir yandan iyi, bir yandan kötü. Yani en azından ileriye gitmiyor diyebiliriz. Ama onun haricinde, e, bizi biraz sıkıntıya sokuyor. Evet, dallarımızı ufak olanlarından seçtik. Şöyle koyalım. Annemiz yedikçe yavruları da yedirsin. Biraz kursaklar boş kalmış gibi. İki tane lütinomuz var. Ee, bir de arkadaşlar yani şey yapıyoruz. Ee, kaydırmaktan çekinmemem lazım. Yani rainbow'lar zaten kalan rainbow'lar belli. Bunun yavrularını alacağım. Şuraya atacağım. Ee, buna ve buna da yavruları paylaştıracağım. Ardından zaten, e, bu takım, hemen göstereyim. Şu takım ve bu takımın yavruları da yeme düşmek üzere. Bunlar da, e, yani en geç burada yavruyu düşürecek olan, e, buradaki takımımdır. Halen daha yumurtaları bayağı bir var yani altında. En geç düşürecek olan o takımımdır. Bunda zaten yumurta olsa da daha o yumurtayı çıkartabilirim bilmiyorum. Bir tanecik yumurtladı, ikincisini kırdı. Üçüncüsü yani kırdı dediğim yere bıraktı. E, şu an arkadaşlar diğerini de, e, bekliyorum bekliyorum gelmiyor. Yani o yüzden uğraşmayacağım. E, onun haricinde arkadaşlar yani en son bitirecek olan şu beş numaralı yuvalım diyebilirim. E, onun da bitişi yaklaşık bir Haziran sonuna falan denk gelir mi? Yok, bir ay. Aynen Haziran'a falan denk geliyor bitişi. E, Mayıs ayını atlatır ama öyle söyleyeyim. Son yavrunun yeme düşmesi Mayıs ayının, e, bitişine ancak gelir. Şey pardon, e, Haziran'ın ortasına doğru ancak gelir. İlk yavru da, e, Mayıs'ın sonlarına falan yeme düşmüş olur diye tahmin ediyorum. Allah nasip kısmet ederse.
E, sonrasında zaten e, yeni kuşlarımız gelecek. Birkaç yerden haber bekliyorum. O gelecek habere göre yeni kuşları getireceğim. Ama onun öncesinde arkadaşlar yapmam gereken bazı işlerim var. E, onları da bitirdikten sonra kuşları getireceğiz inşallah. Dükkanla alakalı birkaç e, dediğim gibi düşüncemiz var. E, onları da yerine böyle tamamıyla oturtursak taşlarını yeni kuşlarımıza getireceğiz. Burada da gördüğünüz üzere e, yere de yem koyuyorum, mama da koyuyorum. En azından kuşlar da yesinler diye. Mamayı bu arada sade veriyorum salmaya. Onlar yiyorlar. Aynı şekilde bur- buradaki salmalarıma da sade veriyorum, yiyorlar. Onun haricinde başka bir şey var mı? Buralarda başka bir şey yok arkadaşlar. Genel olarak kuşların e, salmaya atılmasını sizlere anlattım. Hani buraya atmamın sebebi de şudur. Kuşların hem dinlenmesi, hem kızışması, hem rahat rahat uçabilmesi, rahat bir alan oluşması. E, biliyorsunuz kuluçka verenler oldu, vermeyenler oldu. E, o nedenle yani kuluçka yatanlar yatmayanlar oldu. Hani o nedenle biraz olsun kuşların dinlenmesi şart. Nasip olursa e, Ağustos ayında falan rainbow'lar e, üretime başlayacak. Erkekleri Ağustos'un ortası gibi falan teklerim. Tem, şey, Eylül'ün başı gibi açarım gibime geliyor. E, o süreçte de tamamen bakımlarını e, bütün inceliklerine kadar yapmayı planlıyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.